Streetfighter V2 ile ilk karşılaşma. Karşılaştık. Heyecan verici. Aslında Street Fighter'ları çok beğeniyoruz. Bu keskin öndeki duruş, şu duruş, üzerinde oturuş pozisyonu, belki onu gösteremeyebilirim. Şu anda bir ilk karşılaşma videosu gibi bir şey çekmek istiyorum. Yan tarafta çok fazla motor var Ducati tarafında. O yüzden buraya geçtim. Evet, oturuş olarak bilmiyorum ne kadar görünüyor. Oturuş olarak benim Streetfighter V4'e benziyor fakat açıkçası pozisyon olarak biraz daha gidon bana yakın. Dolayısıyla bir parça daha dik oturulabiliyor gibi geldi hemen ilk oturuşta. Bir parça daha farklı bir kombinasyon kullanılmış. Bu tarafta V4'ten farklı. Göstergede V4'e göre bir parça daha küçük ama içerik olarak şu anda bunun aküsü takılı değil. İçerik olarak hemen hemen birbirine benzer diyebilirim diyor. 955 cc V4'ten farklı. V4'ün 1100 küsur bir motor hacmi var ve 4 silindirli. Bu ise V2 kombinasyona sahip. 955 cc'lik 937'lik Monster'den farklı bir makine var üzerinde. Dolayısıyla bunun gücü aslında Panigale V2'de olduğu gibi ona yaklaşık bir şeyi var, gücü var. 153 beygir ve 101 Nm'lik torkunu da 9000 devirde veriyor. Dolayısıyla düşük devirden itibaren V2'nin o yüksek torkunu insan hissedebiliyor diye düşünüyorum. Ben Panigale 959'u kullanmıştım. Sonra ondan devşirilen V2'yi kullanmadım ama Panigale 959 kullandığım en keyifli süper sporlardan biriydi. Yani onun dik oturulan, devirin erken geldiği ve büyük bir ateşle geldiği bir kombinasyon düşününce bu motorun ben çok iş yapacağını düşünüyorum kendi kafamda. İş yapmak yani benim işime yarar, beni heyecanlandırır anlamında söylüyorum. Renk kombinasyonu bence kırmızı çok güzel görüntü veriyor Ducati'de. Kendi gücüyle doğru orantılı. Yani 208 beygirden 153'e düşünce artık 260 takmanın çok da bir anlamı yok. Bunu 190-60 olarak kullanmış. Bu 60 şeyli lastikler, numaralı lastikler, lastiği çok daha fazla sivriltip yani yanak şeyini yükseltip yatma açılarını da çok daha genişletiyor bu açıları. Dolayısıyla çok daha keyifli sürüş elde ediliyor. Bu 190-60, 180-60, 260 lastikleri ben açıkçası çok beğeniyorum. Özellikle arkada. Önde öyle bir şey yok biliyorsunuz. Önler genelde 120-70. Onda bir farklılık yok. Ön şeye baktığımızda, fara baktığımızda şuradaki far da Streetfighter V4 ile hemen hemen aynı. Süspansiyona bakalım. Big Piston Forks dediğimiz Showa'nın çok rahat, insanı rahat hissettiren bir süspansiyonu var. O açıdan şeyi beğeniyorum. Bu Big Piston Forks Showa çatalları.
Üstte şey ayarları var. Kompresyon ve rebound ayarları var. Hemen altta da yay ayarı var. Yay sertliği ayarı var. Dolayısıyla 3 ayarı da üzerinden yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız gelin arka süspansiyonun duruşuna bakalım. Arka süspansiyonun duruşu Panigale V2'de olduğu gibi yatay. Yani şöyle çalışıyor. Dolayısıyla V2'den pek bir farkı yok. Arkada gördüğünüz gibi tek parça, tek kollu bir arka maşa var. O da aletin sanat eseri gibi durmasını sağlıyor. Quick Shifter üzerinde standart geliyor. Dolayısıyla Quick Shifter var. Çekiş kontrol, çok akslı IMU gibi şeyler V2'de olan bütün kombinasyonlar üzerinde mevcut. Nesi yok benim Street Fighter'a göre? Gücü biraz daha düşük. Bir de kanatları yok. Ancak şurada kanat yerleri hazır. Dolayısıyla yaklaşık 6000 küsür liraya istiyorsanız Ducati'den kanat alıp takabiliyorsunuz. Motorunuz kanatlanıyor. Dolayısıyla 400 küsür bin liralık bir fiyatı var. Ona bakacağız. Altına yazacağız. Koltuk kaplaması da V4'ten biraz farklı. V4'te daha kaydırmaz bir kaplama var. Bu bir parça daha parlak gibi geldi bana. Ama konforu yerinde. Oturuş pozisyonu keyifli. Gidon amortisörü elektronik değil. Normal amortisör, gidon amortisörü var. Ve de şeylerde, süspansiyonlarda manuel ayarlı, demin söylediğim gibi böyle. Bunu bir ilk şey gibi düşünün. İlk karşılaşma videosu. Bizden birileri eğer alırsa hemen direğe kadar bir tur alır, kaçırırım, binerim. Ondan sonra da izlenimlerimizi üzerine konuşabiliriz. Peki Streetfighter V2'den şimdilik bu kadar. Daha yeni geldi. Bakalım bizden birilerinin almasını bekleyeceğiz artık. Hoşça kalın.